Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Rise of Kingdoms 2024 eğitim serisinde 3. bölümdeyiz. Farm hesapları ve farm komutanları hakkında konuşacağız. İçeriye geçmeden önce eğer hala kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri almak için çanı açabilirsiniz. İçeriklerimiz hoşunuza gidiyorsa bir beğeni bırakıp destek olabilirsiniz. Ayrıca oyuna dair aklınıza takılan soru işaretlerini yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Cevaplarda görüşmek üzere. Bir de katıl abonelerimize de çok çok teşekkür ederiz efendim. Evet sevgili dostlar, ana hesabınızı oluşturdunuz. İşte siparişlerini verdiniz, eylem puanını harcadınız, haritada kaynak topluyorsunuz, boşa düştünüz ve vaktiniz var. Oyunda ana hesabınızın gelişimine destek atmanız için en çok ihtiyaç duyacağınız şey farm hesabınızın olması. Onlarla topladığınız kaynağınızı ana hesaba aktararak onu besleyip gelişmesine destek olmanızla yapıyorsunuz. Bu noktada farm hesabınızı oluştururken şöyle bir bilmeniz gereken şey var. Ana hesabınızın bulunduğu krallıkta aynı maile bağlı olacak şekilde o krallıkta doğacak hesabı bir tane açabiliyorsunuz. Yani bir tane daha açabiliyorsunuz. Yani bir krallıkta iki tane hesap açabiliyorsunuz maksimum. Diğer hesapları başka krallıkta açıp göç ettirmeniz gerekiyor ya da 01 mail adresi alıp orada açmanız gerekiyor. O yüzden oyun başında ve oyun ortasında 3 tane farm hesabı sizin için yeterli olacağı için bir mail adresi daha alıp 2 tane farmı oraya açın. Bir de mevcut mail adresinizin altına farm hesabınızı açın. Oyunda kalan boş vakitlerinizi onları geliştirmek üzerine harcamanız gerekiyor. Gelelim hangi medeniyeti seçeceğiz? Sevgili dostlar, Fransa'yı seçerek oyuna başlamanız gerekiyor farm hesabında. Çünkü Jeanne d'Arc'a sahip olmak sizin için çok kıymetli. Anahtarlardan gelecek olan toplama komutanlarını beklemek yerine oyuna bir toplama komutanıyla başlamak sizin için önemli. Ayrıca Fransa'yı seçerek başladığınız için medeniyetinizin komutanına daha fazla destansı komutan heykeli gelecek. Yani Jeanne d'Arc için özellikle heykel verecek oyun size. Onları geliştirmeniz daha da kolay olmuş olacak. Jeanne d'Arc'ı daha iyi bir noktaya götürmeniz daha kolay olacak. Bu arada gümüş anahtardan, altın anahtardan diğer toplama komutanlarını beklerken Jeanne d'Arc için gelişim açısından işte hem barbar keserek hem işte onu geliştirmek için yeteneklerini dağıtarak vesaire vesaire zamanınızı oraya yatırmış olacaksınız. Bir diğer nokta da farm hesabınız hatırı sayılır bir noktaya geldikten sonra geçebileceğiniz iki tane medeniyet var. Farm hesabı için aslında ileri aşamasında, yani farm hesabınız belirli bir seviyeye geldiğinde iki tane önemli medeniyet var. Birincisi Japonya. Kaynak toplama hızı %5 verdiği için Japonya'nın tercih edilme sebebi şudur. Günde 3 seferden fazla giriyorsanız farm hesabınızı çok aktif çalıştırıyorsunuz demektir. O yüzden daha fazla toplama imkanınız olur. O yüzden de kaynak toplama buff'ından faydalanmak için Japonya'yı seçersiniz. Eğer farm hesaplarınıza günde 3 seferden daha az giriyorsanız mevcut kaynak üretim merkezlerinizden onlar dolmadan taşmadan günde 2 kere 3 kere girmeniz yeterli olacağı için %20 üretim bonusunu almanız Onların özellikle seviyeleri arttıkça, üretim merkezlerinin seviyeleri arttıkça daha fazla kaynak elde etmenizi sağlayacağı için İspanya'yı tercih etmek sizin için daha iyi olur. Bu şekilde tercih ediliyor. Çok fazla farm hesabı bakmış, farm hesabı büyütmüş bir insan olarak tecrübelerim bu yönde. Onu da söylemiş olalım. Şimdi gelelim komutanlar kısmına. Şimdi komutanlar, entegrasyon. Bilmemiz gereken birkaç tane önemli şey var. Birincisi, bu komutanların bir tier seviyesi var. İşte yeşil tier 2, mavi tier 3, destansılar tier 4 şeklinde. İşte Legendary dediğimiz efsanevi komutanlar da tier 5 şeklinde geçiyor. Zaten T5 mevzusu da oradan geliyor. Tierlemeler var oyunun içinde. Ekipmanlarda da var bu. Bu komutanlar ve şeylerde hepsi farkındaysanız ekipman üretirken de bir şeylerin tier seviyesi arttıkça masrafı artıyor. Biz komutanlarımızın seviyesini buradaki yetenek ağacından şu beceriyi 25 yapmaya çalıştığımız için ve şunlara vermeden ilerlememiz gerekiyor. Şuralara vermeden ilerlememiz gerekiyor. Mümkün olduğunca hızlı bir şekilde buraya ulaşmamız gerektiği için mümkünse Centurion'u ilk önce 37. seviyeye ulaştırmamız gerekiyor. Burayı açmak istediğimiz zaman aslında bizim mevcut komutanımızı 37. seviyeye basmamız gerekiyor. O yüzden de başka hiçbir yere sapmadan, yani şuraya da sapmadan önce buraya gitmemiz gerekiyor. 37. seviyeye de bu komutanın tecrübe puanı ihtiyacı daha az olduğu için daha çabuk ulaştırıp %25 kaynak toplama bonusunu daha çabuk alabileceğimiz için Centurion'u kullanarak seviye yükseltmelerimizi yapmamız gerekiyor. Şansınız yaver gitmemiştir, Centurion bulamamışsınızdır. İşte o zaman da Constance ve Sarka gibi mavi komutanları tercih ederseniz daha az tecrübe puanıyla onları daha hızlı bir şekilde 37. seviyeye ulaştırırsınız. Onun dışında bulamadığınız olmadı vesaire, o zaman da zaten hali hazırda elinizde Jeanne d'Arc var. Jeanne d'Arc'la gerek barbar keserek gerek tecrübe puanını yükselterek yine toplama bufflarını alıp onu yükseltirsiniz. Sonrasında gelen diğer komutanları da efsanevi gelir, işte destansı gelir. Onları da en azından bir 10 seviyeye çıkartırsanız toplama konusunda biraz daha toplama becerilerini açmış olursunuz. Olayı hızlandırmış olursunuz. Komutanlar hakkında biraz daha bahsedilmesi gereken şeyler var. Onlardan biri de Constance'ın 4. becerisi. 4. becerisi bize %10 ekstra kaynak bonusu sağlıyor. Yani haritada bir birlik kaynak toplama noktasında 1 milyon kaynak topladıysanız ekstradan bedavadan 100K daha size kaynak veriyor. 1 milyon 100K kaynak toplamış gibi şehrinize giriyor. Bonuslu kaynak veriyor. O yüzden bulunduğunuz birliğin kaynak toplama noktalarına Constance'ınızı gönderirsiniz. Constance'ı bu şekilde kullandığımız için de mümkün olduğunca onu hızlı bir şekilde bu becerisini 4 yapmaya çalışırız. Bunu da yaparken şöyle bir durum var sevgili dostlar. Sefere geldiğimizde sefer marketinde ortada Constance heykeli her zaman sabit olur. Farm hesaplarınızın seviyelerini mümkün olduğunca ilerletip günlük gelen bu sefer parasını mümkün olduğunca çok kastığınız zaman günlük Constance kafası satın alıp Constance'ınızı daha hızlı kasarsınız ve o %10 bonusa daha hızlı ulaşma imkanına sahip olursunuz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle Birlik kaynak toplama noktalarından, genel olarak oyun içinde de pit olarak tabir edilir. Pitlerden daha fazla kaynak toplamanız için Constance bizim için önemli bir komutan. Şimdi bu 3 komutanı 37 yaptık. Ondan sonra bizim için diğer önemli olan komutan hangisi bu farm komutanları içerisinde derseniz, burada tabii ki Jeanne d'Arc'ı erken ele geçirmek bizim için önemliydi. Bu becerisini daha hızlı kasmamız için vesaire, ama burada Matilda biraz daha ön plana çıkıyor. Çünkü Matilda ilerleyen aşamada destansı komutanlarınıza kafa basacağınız noktaya geldiğinizde, toplama komutanları ölçeğinde geldiğinizde ilk önce destansılardan Matilda'yı fullemeniz gerekiyor. Çünkü Constance'da olduğu gibi ustalık becerisinde %10 kaynak bonusu var. Yani birlik kaynak toplama noktasına Matilda ve Constance'ı beraber gönderdiğinizde %20 daha fazla bonuslu topluyor. Az önce söylediğimiz örneğin aynısı olacak şekilde 1 milyonda 200k ekstradan bonuslu kaynak almanızı sağlıyor. O yüzden bizim için çok daha kıymetli oluyor. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Onun dışında bazılarının ekstra bazı kaynaklara bonusu var. Bazılarının genel kaynak toplama bonusu var. Bunları zaten siz bakıp görebilecek durumdasınız. Onlar çok sıkıntı değil. Toplama komutanları ile ilgili verebileceğim bütün bilgileri verdiğimi düşünüyorum. Ekipmanları konusunda farm hesaplarınız geliştikçe kemik basarak vesaire bu ekipmanları da yine yaparsınız. Setleri de belli. Onlara dair çok böyle olağanüstü bir şey anlatmama gerek yok. Benim anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar yeni bir videoda ve tekrar bir canlı yayında görüşene dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Kalbinizden geçen tüm güzellikler sizinle olsun. Hoşça kalın. Bay bay.